Evet arkadaşlar, kızartılmış ve haşlanmış içli köftelerimizi yaptık. Çok güzel bir şekilde servis ettik arkadaşlarım. Güzel arkadaşlarım, şu şekilde gösterdik. Her çeşit yeme tarzında gösterdik. Naneli, limonlu, kızartılmış. Arkadaşlar isterseniz salça da koyabilirsiniz. Evet güzel arkadaşlarım, bu şekilde bu içli köfteler şu şekilde arkadaşlar. Şöyle çok güzel yöresel bir yemek. Her yörede ayrı ayrı güzel yapılır arkadaşlar. Sizler de yapın, yiyin. Kendiniz yaparsanız daha güzel olur arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Kızartılmış ve haşlanmış çiğ köfte çeşitleri. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle çeviriyorum. Ondan bir şöyle bulgurumuzu ıslatıyoruz arkadaşlar. Kaşıkla şöyle bir karıştırayım. Şöyle biraz az mı oldu, gözüme az geldi. Biraz daha ilave edebilirim arkadaşlar. Ama yeterli gibi sanki iki kişi için. Arkadaşlar bu şekilde bulguru ıslatıyoruz. Ne yapıyoruz demiştik? İçli köfte. Evet, içli köfte yapıyoruz. Bu şekilde ıslattım. Bulguru biraz şişecek bu. Evet arkadaşlar. Hemen ağzını kapatıyorum. Burada bir demlensin. Evet arkadaşlar, hemen soğanlarımızı şey yapalım. Doğrayalım arkadaşlarım. Şurada soğan. Tabii ki sade Malatya usulü değil arkadaşlar. Benim zamanla geliştirdiğim kendi usulümden olan bir şeyler de var. Mesela Malatyalılar bulguru sade yoğururlar. Ben bir tane soğan rendeliyorum bulgurun içerisine. Biraz lezzetli olsun diye baharat atıyorum bulgurun içerisine. Onlar baharat bulgurun içerisine atmazlar. Ben ince simit bulgurun siyah olanını arkadaşlar yoğuruyorum. Siyah olanıyla yapıyorum. Ondan sonra şu şekilde hemen şeyi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ince ince soğanı kıyıyorum arkadaşlar. Benim haşlanmış mercimeğim vardı daha önceden. Çokça haşladım. Dolaba atmıştım. Dedim köfte yaparsam dedim kullanırım dedim. Evet, tamamdır. Olur arkadaşlar. Bunu tekrarlayayım ki orayı kesersen.
Evet arkadaşlar, kıymayla da güzel olur ama ben kıymayla karışık kullanıyorum parça eti. Parça etle içli köfte daha lezzetli olur arkadaşlar. Şu küçük küçük hazırladığımız parça etleri şöyle şu şekilde. Birazcık şu yağdan attım arkadaşlar. Bu hayvansal yağdan. İçinde lezzet olur. Dışına tereyağı dökersiniz. Nane dökersiniz. Limon sıkanlar var arkadaşlar. Ama Malatya usulü olan kızartabilirsiniz köfteleri. Ben size şu anda normal Malatya usulü yapacağım. Belki 2-3 tane kızartırım. Şu şekilde güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Hemen baharatlandırıyoruz. Tam yani onların usulü. Arkadaşlar ciğerle, patatesle, patates kavurmasıyla, salçalı patates kavurmasıyla içli köfteler yedim yani. Bilumum yemişliğim var. Yani bunları biliyorum. Ciğeri küçük küçük doğrayıp içli köfte yapanlar var. Yemiştim, baktım. Ondan sonra. Evet, çok az bir nane içine de atacağım arkadaşlar. Biz naneyi seviyoruz. İsterseniz siz atmayın. Bu şart değil. Biz dışına içine naneyi seviyorum. Çünkü bu burada hazmı kolaylaştırıyor. Toz biber atıyorum. Arkadaşlar bazı insanlar içli köfteye salça atıyor. Bazıları salça atmıyor içerisine. Böyle yapanlar var. Salça atmayanlar var, atanlar var arkadaşlar. İçerisine. İçine diyorum, dışına değil. Ve en böyle yakışan reyhan. Arkadaşlar bu reyhan içli köfteye gerçekten çok yakışır ve ben atıyorum yani. Evet, şimdi o yağla şu şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, size göstereyim. Şu şekilde. Şimdi ben şu parçayı da attık, tamam. İçini bol bol doldurmak için sevgili arkadaşlarım bu şekilde mercimek hem artımlı olur hem sağlıklı arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar reyhanı, karabiberi, kırmızı biberi çok güzel oldu. Şimdi tuzunu da atıyorum. Arkadaşlar bunun içerisine maydanoz koymuyorlar. Ben hani salça koyanlar var, koymayanlar var. Ben bu şekilde yapıyorum. Suyunu bir çeksin arkadaşlar. Mercimek sulu oldu. İçi suyunu çeksin. Hemen bir tane soğanı, bakın arkadaşlar, bunu Malatyalılar bu şekilde yapmıyor. Ben yapıyorum. Bunu ben yapıyorum arkadaşlar.
Evet, bulgurumuz o bir kavanoza koyduk. Bir tane de şey şöyle küçük tarafından rendeliyorum arkadaşlar. Ben bulgurun içerisine bir tane soğan rendeliyorum. Çünkü dışı bana yavan gibi geliyor. Diyorum bunu arkadaşlar. Malatyalılar böyle atmıyorlar. Biraz biber atıyorum. Biraz karabiber atıyorum. Bu bulgur da yavan olmasın arkadaşlar. Yani bu da ve reyhan atıyorum. Bunu ben atıyorum arkadaşlar. Bu benim usulüm. Ama tabii ilk başlangıçta onların yaptığına bakıyordum arkadaşlar. Şimdi ben kendi bildiğim gibi yapıyorum. Hani bir yumurta da kırabilirsiniz. Bu yumurta köftenin birbirini tutmasını sağlayan bir unsur. Arkadaşlar ben bugün iki tane kırıyorum çünkü yemeğim geç kaldı. Çok iyi yoğrulması gerekiyor. Olmazsa robota bile koyabilirim şu anda. Kollarımda da hasta olduğum için biraz dermanım az. O yüzden onu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle açtık, tamam. Ağzını soğusun. Tuzunu atıyorum biraz. Tuzunu atıyorum içerisine. Evet arkadaşlarım. Ve un atıyorum arkadaşlar. Kim derse ki imrik falan atıyorlar. İmrikle bilmiyorum. Ben un atıyorum. Aşırı unsak yapmayacağız. Aşırı şey de yapmayacağız. Bu kadar şimdilik yeter. Yanımıza su alacağız. Arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Arkadaşlar şu şekilde bakın, size özellikle ne koyduğumu gösterdim. Karabiber, kırmızı biber, iki tane yumurta koydum. Yani proteinli oldu. Ve bulgur da kepekli bulgur. Arkadaşlar bunun içine salça da koyabilirsiniz. Tamam mı? Ama Malatyalılarda salça koyan da var, koymayan da var. Ben pek koyanlara rastlamadım. Ama dışarıda hazır satılanlar bunun içerisine salça koyuyor. Yani Malatyalılarda böyle salça konmuyor buna. Ötekine de ben koymadım. Çünkü ben hani görümcem falan nasıl yapıyorlarsa onlardan izleye izleye öğrendim. Arkadaşlar bulguru bulgura. Anlatabiliyor muyum şu şekilde? Ben bu köfteyi şu şekilde bulguru bulgura çamaşır yıkar gibi. Bunu bu şekilde yoğuracaksınız. Bulguru bulgura sürterseniz eğer çabuk hallolur arkadaşlar. Şöyle bulguru bulgura, bulguru bulgura. Şimdi çok hızlı bakalım köftemizi yapabilecek miyiz? Vallahi 20 dakika yoğurdum. İnşallah 20 dakikanı da halletmişimdir. Bakacağım. Sakız gibi olmasına gayret gösteriyorsunuz. Yani yapışan bir sakız gibi. Hafiften elimizi şöyle şey yapıyoruz. Elime zoomlayacağım. Arkadaşlar bakayım olacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Eğer olmadıysa bulguru biraz daha yoğurmamız gerekiyor. Arkadaşlar şu şekilde inceltiyorsun.
Arkadaşlar ne kadar çok yoğurursanız bulguru o kadar iyi olur köfteniz. Mümkün olduğu kadar incelteceksiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Daha da hatta şu kısımlarında kalınlık var. Elinizle yoklayacaksınız. Şu şekilde sakız gibi yoğuracaksınız. Aslında birazcık daha da yoğrulması gerekiyormuş. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? İnce köfte makbuldür. Kalın olan arkadaşlar makbul değildir. İnce olan köfte, yani ince yapılan köfte çok makbuldür arkadaşlar. Elimizi şöyle hafiften şey yapıyoruz. Bak tekrar bir de bez aldım yanıma. Çok ince ince yapmaya bütün gücümle gayret gösteriyorum. Biraz daha yoğurmam gerekiyormuş. Arkadaşlar yemeğim geç kaldı. Benim her şeyim hazırdı. Bugün karar verdim bunu yapmaya. Arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, elimi şöyle alıyorum bakın. Şöyle şöyle kapatıyorum yuvayı. Şu şekilde kapatıyorum ve fazlasını şuradan üstten bakın şuradan aldım. Gördünüz mü kalın olan yeri? Bunu bu şekilde aldım. Arkadaşlar şu şekilde bakın çevirdim tersini. Oradaki kalınlığı da aldım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani köfte ne kadar ince olursa biraz daha bu hamurun yoğrulması gerekiyor. Ben biraz daha yoğurayım bunu. Bakın çünkü çok şey yapıyor. Hamur böyle patlama yaparsa o olmamış demektir. Hamuru biraz daha yoğuracağım. Bir kapatayım, bir daha yumruklayayım. Evet arkadaşlar, iki daha yumrukladım çünkü köfte eğer olmamışsa arkadaşlar açamazsınız. İyi olmuşsa, lastik gibi olmuşsa köfte açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi köfteyi açabiliyorsanız eğer şu şekilde yuvarladık. Bakalım düzgün bir şekilde yuvarlıyorum. Köfteyi istediğiniz gibi elinizde çeviremiyorsanız arkadaşlar o köfte olmamış demektir. Şimdi yine iki yumrukladım arkadaşlar. Kıvamını onu çok iyi yoğurmanız gerekiyor. O yüzden insanlar makina şey yapıyorlar. Evet arkadaşlar şu şekilde gördünüz mü? İncecik. Makine şey yapıyorlar. Makinede yoğuruyorlar. Benim de makinem orada duruyor. Şimdi onları bulaştırmayayım dedim. Kola kuvvet. Benim için daha iyi. Evet bayağı bir doldurduk. Az bir şey şöyle üstte bıraktım. Arkadaşlar kapatma payı şu şekilde. Şöyle bakalım kalınlık var mı? Elimle hissediyorum. Şurada kalınlık var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Elimle hissediyorum. Mesela şurada fazlalık ve kalınlık var. Yani iç dolgusu köftenin şey olacak arkadaşlar. Biz iki yumurta kırdık buna.
Şunu da düzelteyim dur. Biraz size göstereyim diye. Evet. Çok da incelteceğim diye böyle patlatmayın benim gibi. Şu şekilde. İçi sıcak. İçinin biraz soğuması gerekiyor arkadaşlar. Bakın patlatmayın. Gördünüz mü? Patlayan yeri de şöyle kapatıyoruz. İki yumurta olduğu için arkadaşlar şey yaptım. Şimdi şöyle köftemizi koyalım. Arkadaşlar köfteyi ne kadar iyi yoğurursanız, lastik gibi olursa köfte, şöyle elimizle yapalım. O kadar iyi olur. Bir tane daha yapacağım size arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağım. Arkadaşlar size göstereceğim. Şu şekilde. Geç kaldım bugün aslında. Saat 7'de başladım. Arkadaşlar her şeyim var diye kıza gittim. Ondan sonra geç kaldım. İlacımı da almadım. Şimdi bugün akşama ilaç yüklemesi. Evet, içini şu şekilde dolduruyoruz. Bakın çok ince, gördünüz mü arkadaşlar? Kenarlarını 1 santim hatta daha bile ince yapabilirseniz sizin için iyi olur. Ne kadar ince köfte o kadar iyi. Evet, bu sefer olmuş arkadaşlar. Hamuru bir yine çok sıyırmadan şöyle fazla yerlerini alalım. Şu şekli veriyoruz arkadaşlar. Bu şekli. Bu şekli düzgün bir şekilde veriyoruz. Elimizi ıslatırsanız daha güzel olur bu şekil. Şu şekilde hemen veriyoruz. Şu şekilde bir tane daha. Arkadaşlar bayağı göster. Bakın çok kolay. Hemen elinizi ıslatıp sıkıyorsunuz. Şöyle az bir şey daha alayım. Çok aşırı da küçük küçük. Uğraşmayın cırt pırt. Minik minik bile yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle elinizle kontrol ediyorsunuz şeyin duvarını. İşte bir parmak sokuyorum ben. Ben demek ki bir parmak sokuyormuşum. İki parmak sokarak da yapanlar var. Arkadaşlar hamurunuz böyle lastik gibi olmalı. Ne kadar hamur lastik gibi olursa köfteniz asla dağılmaz. En önemli püf noktası hamurunuzun çok iyi bir şekilde yoğurmanız. Bir yarım saat kesin yoğuracaksınız arkadaşlar. Ben 20 dakika yoğurdum, yeterli gelmedi. Hatta bir 15 dakika daha yoğursam, hani oldu diye bırakmayacaksınız. Yarım saat kesinlikle yoğuracaksınız. Arkadaşlar köftenizi bak ben size söyleyeyim. Tamam, püf noktası bu. Ve çok aşırı katı da olmayacak. Hamur çok aşırı cıvık da olmayacak. Orta karar olacak. Yani kulak memesi yumuşaklığında <laughs> diyorlar ya.
Heh. Şu şekilde bakın, şurada kalınlık var. Ne yapacağız burayı? Al. Ha, şimdi inceldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde köfteleri bu şekilde yapın. Evet, şimdilik ben bir tane daha mı yapsam yani gösterme açısından. Şimdi şöyle ön taraflardan biraz kırklayacağım çünkü 25 dakika oldu. Arkadaşlar bir de sonuç var. Yine 30'u bulacağız. Ama şey yerlerinde, yoğurma yerinden falan. Şuraya da biraz ıslatıyorum. Bakın elinizi ıslatırsanız hem rahat hem düzgün olur. Şu şekilde bir parmakla, ben bir parmakla döndürüyormuşum. Bak bunu fark etmemiştim. Yapıp yapıp geçiyorduk arkadaşlar. Önceden göstermiyorduk ya. Şu bir parmakla döndürüyormuşum ben. Yani arkadaşlar ilk önceleri biraz kalın olur. İşte bizim de öyle oldu. İlk önceleri biraz patlar. Anlatabiliyor muyum? Suyuna bir damla limon sıkarlar. İşte patlamasın diye. İçine imrik koyarlar. 2 yumurta kırdım ben. Yumurtanın yani sarısını değil beyazını da sade koyabilirsiniz. Ama ben sarısını da attım içine protein olsun diye. Şu şekilde bakın, şöyle bakın. Elinizle şu elle şöyle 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 şöyle. Bak hop, bu sivri yer fazla. Bir de arkaya bakalım. Doldurduk ya arka tarafta. Bakın gördünüz mü, fazla. Ha. Şimdi ne oldu? Köfte inceldi. Çok aşırı da böyle sıyırmadan şöyle incecik incecik yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Çok sıyırıyorum ben ince olsun diye. Bu sefer de köfte açılıyor. Evet arkadaşlar o şekilde. Şimdi ben bundan sonra bunları yapacağım. Haşlarken, kızartırken bir de size kızartacağım, göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size malzemeleri tekrardan sayayım. Arkadaşlar bir kavanoz bir kavanoz renkli ince bulgura, renkli dediğim yani kepekli ince bulgura, bir kavanoz kepekli ince bulgura, 2 su bardağı şey koyduk arkadaşlar. Un koyduk. Yani unu koyduk. Arkadaşlar eğer tutturamazsanız biraz fazla da biraz daha koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra ama ununu yani elinizden geldiği kadar yoğurarak halletmeye çalışın. Unu fazlalaştırmayın. Çok unu fazlalaştırırsanız da unsak olur arkadaşlar. Ondan sonra o unu koyduk ve iyice yoğurduk. Baharatlarını attık. Bir tane soğan koyduk. İsterseniz salça da koyabilirsiniz. Arkadaşlar ben salça koymuyorum. Yani ben salçasız yapıyorum. Böyle köftelik bulgurlar var. Onunla da yapanlar var. Ben köftelik bulgurlarla yapılan çiğ köfteyi, aman içli köfteyi sevmiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü o yarma pişmemiş oluyor. O yüzden insanın midesine dokunuyor. İncesi var yani. Asıl yani köftelik olan Bulgurlar var. Ben onlarla yapmayı sevmiyorum. Ben kepekli unla, yani kepekli bulgurla yapmayı seviyorum. Siyah bulgur var ya arkadaşlar. Onunla seviyorum. Benim için daha sağlıklı geliyor. Pişmiş oluyor. İnsan içine lığlanmıyor. Bu şekilde arkadaşlar, şu şekilde açıyoruz. Ve ondan sonra iyice yarım saat, en aşağı bir yarım saat yoğuracaksınız. Sakız gibi olana kadar. 2 tane de yumurta kırıyoruz arkadaşlar. Buna ben 2 tane kırdım. Çok mesela ben yarım saatten fazla yoğururum. Hani gücüm yeter, bulguru da sakız gibi yoğururum diyeniniz varsa bir yumurta da kırsın. Benim kollarım dayanmıyor. Anca ben 25 dakika yoğurdum. 25 dakikada anca hallettim arkadaşlar. O yüzden biraz mesela 2 bardak un yetmedi, ben tutturamadım, yoğuramadım, benimki patlıyor derseniz bir yarım bardak un daha koyabilirsiniz. Ama mümkün olduğu kadar unu az koymaya çalışın arkadaşlar. Unu ne kadar az olursa, o yüzden imrik koyuyorlar tadı bozulmasın diye. Unu ne kadar az olursa tabii köfte daha iyi olur. Arkadaşlar şu şekilde yaptık. Daha iyi olur köfte. Unu çok fazla olursa hamur olur. Un yani bulgurdan çok un saf olur. Bir de şeyde robotta yoğuruyorlar. Onlar da robotta yoğrulanlar da kötü olmuyor da güzel oluyor ama bulgurlar içerisinde eziliyor. Çok aşırı derecede ezildiği için bu elde yoğrulanın lezzeti kadar olmaz. Olur, o da güzel olur ama yaşlandıkça biz de artık robotlarla yoğuracağız. Önceleri mesela ben bilmiyordum, kalın açardım. Bak incecik arkadaşlar, şu şekilde iyice mümkün olduğu kadar ince açacaksınız. İnce olmak önemli. Evet arkadaşlar, hamur arttı, ne yapacağız? İç bitti, şey bitti, hamur. O hamuru yumurtaya batırıp kızartabilirsiniz arkadaşlar. Kavurmasını yapabilirsiniz. Yoğurtlamasını yapabilirsiniz. Bir kere yapmıştım, sayfamda var bu hamurun. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonuç göstereceğim size. Evet sevgili arkadaşlar. Hiç videoda söylenir. Dayandığı kadar haşlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bitti. Şu şekilde bitirdim köfteleri. Az bir hamurum da arttı. Onu da dolaba koydum arkadaşlar. Şu şekilde köfteleri biraz irileştirdim. Önceden ilk açtıklarım şöyle ufaktı. Arkadaşlar bak bu yarılmış. Sonradan bir daha yoğurdum. Arkadaşlar tamam, düzelttik. Bakın şu şekilde az bir tuz attık suya. Çok aşırı doldurmadım suyu. Şu şekilde atıyorum arkadaşlar içerisine. Arkadaşlar bulgur şeyi istediğinize kalmış. Un. Eğer çok açamayacağınızı hissederseniz biraz fazla dokundurun. Buna ben 2 bardak attım. Arkadaşlar. İsterseniz 2,5 bardak da atabilirsiniz. Bu arkadaşlar 4, 8. Oh, çok bile olmuş. Taze taze haşlamak daha iyidir. Arkadaşlar bunu bu şekilde çok olmuş. Aslında bir de kızartma yapacağım size. Sevgili arkadaşlarım. Köfteleri de arkadaşlarım bu kara tencerede, bunu şu tarafa alayım. Arkadaşlar isterseniz salça da koyabilirsiniz. Salça, ben salçayı pek şey yapmadığım için. Bak bunda da kızartacağım arkadaşlar. İster kızartırsınız köftelerinizi, isterseniz bu şekilde haşlarsınız. Malatyalılar pek kızartmazlar, haşlarlar arkadaşlar. Kızartan da var. Şimdi kızartıyorlar. Şimdi ben kızartacağım arkadaşlar. Bir kısmını kızartacağım. Şöyle kızartma yağından koyayım. Evet. Size de göstereyim şöyle. Arka kara tenceremi koydum. Şöyle yağımı da koydum. Kızartacağım arkadaşlar bir kısmını. Birkaç tane kızartacağım. Birkaç tanesini de öyle haşladık. Haşlanmış olduğumuz zaman bu 7 dakika haşlanacak. 7 dakikada köfte haşlanır. Bunda da kızartacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şu küçüklerden kızartayım. Biraz yağ ısınması gerekiyordu aslında. Küçüklerden kızartayım. Biraz bunları biraz irileştirdim. Yemek saatim çoğaldı. Evet arkadaşlar, şuradan gösteriyorum. Şu şekilde size şöyle görünüyor herhalde. Şu şekilde kızartıyoruz. İster kızartırsınız, isterseniz 3 tane, bir tane daha kızartayım, tamam. 4 tane kızartmış olayım arkadaşlar. Bunların hepsini yiyemeyeceğiz biz tabi. Şunlar dursun artık. Bunları yiyemeyeceğimiz için 4 tane kızarttım. Biraz yağın kızması gerekiyordu. Hadi 5 tane olsun. Belki kıza da gönderirim. Kaldırmayalım. Yağ ısınmadan attığımız için şimdi kaldıramayız. Evet arkadaşlar. Bir kavanozdan bayağı bir köfte çıktı. Tanesi 25-30 lira olan bu köfteyi arkadaşlar sizler kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buna tereyağı da yiyeceksiniz. Bu köfteyi de arkadaşlar bu şekilde kızarmış yiyeceksiniz. Bunun üstüne tereyağı ve nane dökebilirsiniz. Bu da burada haşlanıyor. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bu haşlanıyor. Bu da bu şekilde kızarıyor. Şöyle yapıyorum. Birini kurtardık. Yağ ısınmadan koydum köfteyi. Hepsi yuvalandı. Bak yağ ısınmadan, yağınızı sıcak tutup koyun arkadaşlar. Şöyle koysam tripodu bu şekilde, evet o şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar.
Asla dağılmaz arkadaşlar. Çünkü lastik gibi yoğuracaksınız. Lastik gibi yoğurursanız köfteleriniz çok iyi yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Yarım saat kesinlikle yoğurmalısınız. Yarım saat kesinlikle yoğurduğunuz köfteler kesinlikle dağılmaz arkadaşlar. Unu da ne kadar çok yoğurmayı becerirseniz o kadar az koyun. Yarım saat yoğurun. Ondan sonra 35 dakika yoğurun, 40 dakika yoğurun. Fark etmez. Yani o köfte lastik gibi olsun arkadaşlar. O zaman bu püf noktası. Bunu ben şeyi çok fazla oldu. Yine de şu şekilde gönderiyorum artık yavaş yavaş. Şöyle iyice kızartıyorum. Şöyle iyice. Arkadaşlar siz de yapın. Hiç satın almanıza gerek yok. Evinizdeki malzemelerle. Çok aşırı kıyma mesela 2 kilo 3 kilo kıyma, yani kalabalık nüfusunuz yoksa mercimekli yapın arkadaşlar. Biraz kıyma koyun, biraz soğan, mercimek olsun. Bir şey olmaz. İdarenize de bakabiliriz değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bunları bir kızartayım arkadaşlar. Serviste görüşürüz. Çünkü kurban oldum. Önce bir hemen hızlı bir dua edelim. Allah'ım ya Rabbim, vatanımızı, milletimizi koru ya Rabbim. Çoluğu, çocuğu, kurdu kuşu herkese sağlık ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbil Alemin. Sen büyüksün. Çoluğu, çocuğu, herkesi koru ya Rabbim. Bolluk ver, bereket ver. Kurban olduğum Allah'ım. Herkese sağlık ver. Devletimizi, polisimizi, askerimizi hepsini koru. Ya Rabbim sen büyüksün. Amin. Amin. Evet arkadaşlar zaten göreceksiniz. Gördünüz mü? Zaten kızartmada çok patlamaz. Haşlama da biraz patlar arkadaşlar. Çünkü iyi haşlansın diye biraz fazla kaçırır hanımlar. Ondan dolayı orada biraz patlar. Kızartmada da yavaş yavaş ağır ateş altını kısalım. İçini biraz çeke çeke kızarsın. Evet arkadaşlar, sonuçta görüşürüz. Arkadaşlar sonuçta görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortadakileri kızarttık. Kenardakileri de arkadaşlar şu şekilde tereyağı koyuyoruz üstlerine. Malatya'da da bu şekilde yenir. Şu şekilde bakın tereyağı koyuyoruz. Ötekiler de kızartmış. Bazı insanlar limonla yer. Limon sıkar hazır içli köftelere. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bazı insanlar biraz nane severler arkadaşlar. Nane seperler üstüne. Mesela biz de bir tane koyalım şöyle nane arkadaşlarım. Çünkü nane gerçekten kuru nane seperek yerler arkadaşlar. Bazı insanlar. Ben çok severim naneliyi. Yani ben mesela naneli severim. Şu şekilde.
Arkadaşlar, size bunu gösterdim. Evet, ben köfteyi naneli çok severim arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde köftemiz, içli köftemiz yaptık. Sevgili arkadaşlarım. Alıyor mu bilmiyorum. Şöyle. Evet. Bu şekilde arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.